Evet sevgili izleyenler, programımız Isparta Merkez'de yolculuğuna kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda Yalçın Bey var. Yalçın Bey bu bölgede müzik alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Kendilerini ziyaret ettik. Bakalım çalışmalarımız neler, faaliyetlerimiz neler? Hep birlikte dinleyeceğiz kendilerinden. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz Yalçın Bey programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Hem evimize hem Isparta'ya.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz Yalçın Bey.
Nasıl buldunuz buraları?
Gayet güzel. Zaten iyiydik ama sizlerin misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk diyelim. Şimdi öncesinde tabii ki de çalışmalarımızı sizlerden dinleyeceğim. Ama biraz sizleri tanımak istiyorum. Ne kadar zamandır bu müzik işiyle uğraşıyoruz?
Yani müzikten ziyade lambader yapıyorduk aslında, bu şekilde başladı. O da hobi olarak başladı. Bir mağazada bundan birkaç yıl evvel bir mağazada gördük bunları. Çok acayip fiyatlar istediler böyle. Ben de meraklı olduğum için böyle dedim ki ben bunu yaparım hani. Sonra bir ağaç kestim geldim. Şapkası yoktu o zaman. Sonra şapka yapmayı öğrendik. <laughs> Ağacı kütüğün dilimli haline uydurmayı öğrendik. Öyle derken 1, 2, 3, 4 görüyorsunuz şu an yaptığımız lambaderleri müzik aletlerine uydurmaya çalışıyoruz. Ve bu şekilde pazarlığımızı yapıyoruz.
Peki bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalar neler, ürünlerimiz neler? Biraz da yapmış olduğunuz ürünlerden bahsedin lütfen.
Şimdi şöyle söyleyelim. Az önce anlattığım gibi başta hem ufak hem büyük boyda lambaderler, o şekilde başladık. Daha sonra fakültede bir Muhammed arkadaşım var. Onun sayesinde bu lambaderleri farklı enstrümanlara uydurmaya çalıştık. Arkamızda da zaten görünüyor. İşte gitarı uydurduk lambadere, elektro gitarı uydurduk. Gitardan gece lambası tarzı bir şeyler <laughs> yapmaya çalıştık. Bu tarafta cello ve keman lambaderler de var. Yani <clears throat> sadece bir enstrüman değil de enstrüman ne olursa olsun biz ağacı ya da enstrümanı ağaca uyduruyoruz.
Aslında bir nevi baktığınızda dekoratif anlamda da gerçekten estetik anlamda da alışılagelmişin dışında olan çalışmalar da çıkıyor. Şu anda zaten arkamızda görüyorsunuz. Aslında baktığınızda bir nevi böyle geri dönüşüm tarzında da bir çalışma olmuş oluyor. Hem o kıyamadığımız enstrümanlarımız vesaire bu şekilde aslında yeniden evlerimizin bir köşesinde hayat buluyorlar diyebilirim.
Evet. Yani fakültedeki arkadaşımdan bahsettim, Muhammed.
Onun da öğrencileri var. Biz zaten doğadan kestiğimiz ağaçları kullanıyoruz.
Peki burada öğrencilerinizle birlikte neler yapıyorsunuz?
Şöyle, lambaderlerin tasarımı, yapılması tamamen bana ait. İşin öğrenci kısmı şöyle. Biz kullanılmış, daha çok kullanılmış maliyeti azaltmak babında kullanılmış ikinci el ya da kullanılamaz hale gelmiş olan enstrümanları alıp öğrenciler vasıtasıyla onları yeniden bu enstrümanlara hayat veriyoruz.
Şimdi peki burada öğrencileriniz de aslında sizlerin yapmış olduğu bu çalışmayla birlikte hem hobi alanında onlar da yeni bir hobi kazanmış oluyorlar. Hem bir uğraş edinmiş oluyorlar baktığınızda. Aslında öğrencilerinize de çok güzel bir imkan sağlıyorsunuz bu noktada.
Evet. Yani bu işleri tabii ki yapabilmek için birazcık el becerisi lazım. Sadece ağaç oymacılığı ya da el yordamı değil de elektrikten de biraz anlamak lazım.
Kesinlikle. Aslında işin tabii ki de ustalık kısmı da var. Bununla birlikte çok güzel ürünler çıkıyor ortaya. Birazdan bir yan ekranda sizlere buradaki ürünleri çok daha detaylı göstereceğim. Çok farklı çalışmalar da var zaten. Peki burada sizler bu ürünleri, yapmış olduğunuz ürünleri talep geldiği doğrultuda şehir dışına vesaire gönderiyor musunuz? Bir tarz gönderiminiz var mı?
Tabii ki şöyle, şimdiye kadar farklı birkaç şehirden bize istek geldi. Biz onları onların istediği tarzda ya da istedikleri tarza yakın bir şekilde yapıp kendilerine gönderim yaptık kargo yoluyla, evet.
Yani aslında baktığınızda şehir dışına da buradaki gönderimlerimiz mevcut. Bunun için de artık bir sosyal medya hesabınızın adını alalım ki izleyenlerimiz de sizleri çok daha yakından ve detaylı incelesinler.
Evet. Biz Instagram'da Isparta Müzikhol Otantik adında bir sayfamız var. Bizim ürünlerimizi orada görebilirler, beğenebilirler. Oradan bize sipariş verebilirler.
Baktığınızda aslında oradaki ürünleri çok daha detaylı göreceksiniz, inceleyeceksiniz. Hesaptan da iletişime geçtiğiniz takdirde zaten sizinle kesinlikle bir geri dönüş, direkt bir cevapla birlikte Türkiye'nin neresinde olursanız olun burada istemiş olduğunuz ürünler ya da hayal ettiğiniz ürünler sizlere kadar ulaşacak diyebilirim. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bitirmeden önce röportajımızı bizlere, izleyicilerimize söylemek istediğiniz son birkaç cümleniz varsa bunları alıp röportajımızı sonlandıralım.
Son olarak Instagram sayfamızı ziyaret edip de meraklı olanlar, destek olmamızı isteyen öğrenci arkadaşlarım varsa ya da bu işe hevesli olan kişiler varsa Instagram sayfamızı ziyaret edip bize oradan yazıp ulaşıp gerekirse telefon yoluyla da görüşüp destek verebiliriz.
Sizinle iletişime geçebilir o zaman yardım almak isterlerse.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani sadece burada satış değil de öğrencilere destek olarak da yardım edebiliriz. Yani öyle söyleyeyim.
O zaman Instagram adresine sizleri davet ediyoruz. Sizler de ilginiz, alakanız ya da işte bu işle alakalı bir hobiniz olursa eminim ki ürünleri çok beğeneceksiniz. Ürünleri inceledikten sonra bir merak uyandırdıysa bu size kesinlikle Instagram adreslerinden burada Muhammed Bey ve Yalçın Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Onlar sizlere ellerinden geldiğince bu yolda destek olacaklardır diyoruz. Programımız yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek Isparta'da. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın diyoruz.